Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber havuçlu diş kaşıyıcı vikviğimizin havucunu yapacağız. Havuç için arkadaşlar iki renk ip kullandım. Yeşil ve turuncu kullandım. Siz de istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Tığ numarası olarak da 2,5 kullandım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sihirli halka yaparak havucumuzu yapmaya başlıyoruz. Bir zincir çekerek halkamı sabitledim. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 6 6 sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. İkinci sıramıza geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Artık belirleyicimi koyuyorum. Üçüncü sıramıza geçtik. 1 2 2 sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Üçüncüye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkartıyorum. Üst sıraya alıyorum. Dördüncü sıramıza geçtik. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Daha sonrasında da arkadaşlar 4 sık iğne bir arttırma, 5 sık iğne bir arttırma ve 6 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Sonrasında beraber örelim. Evet arkadaşlar, 6 sık iğne bir arttırma olana kadar sıralarımı devam ettirdim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 8. sıraya geçtik arkadaşlar. 8 ve 9. sırayı arkadaşlar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, 8 ve 9. sırayı toplamda 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkardım, üst sıraya aldım. 10. sıramıza geçtik. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 11. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda arkadaşlar sıra sonuna kadar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 12. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 8 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 8 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 13. sıraya geçtik arkadaşlar. 13 ve 14. sıraya arkadaşlar 2 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, 2 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 15. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 9 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 9 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 16. sıramıza geçtik. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 10 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 10 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum.
17.
7. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 18. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 11x bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 11 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 19. sıraya geçtik arkadaşlar. 19 ve 20. sırayı arkadaşlar toplamda 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim.
Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. 21. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 12 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 12 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 22. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 13 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 13 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 23. sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar 14 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 14 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 24. sıraya geçtik arkadaşlar. Düz bir şekilde devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 6 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. 25. sıraya geçtik. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. 26. sıraya geçtik arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar 4 sık iğne bir azaltma olacak şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Burada arkadaşlar biraz elyafımızı dolduralım. Biraz elyafımızı koyduktan sonra arkadaşlar şöyle bir adet vikviğimizi şöyle yan kısma gelecek şekilde koyuyorum. Üzerine biraz daha elyaf yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyoruz. Belirleyiciyi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum.
20
7. sıraya geçtik arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bu sıramızda da bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum, üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar arka arkaya sıra sonuna kadar azaltma yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar arka arkaya azaltma yaparak devam ettim. Belirleyicimi artık çıkarıyorum. Burada arkadaşlar biraz daha elyafımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, elyafımızı yeterince doldurdum. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda da arka arkaya 5 tane azaltma yapıyoruz. 1, 5. Evet arkadaşlar, arka arkaya 5 tane azaltmamı yaptım. İpimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şu ağız kısmındaki boşluğu kapatacağız. Hemen yan ilmekten iki ilmeği değil içe bakan tek ilmeği alıyorum. Çekiyorum bu şekilde. İçe bakan tek ilmekleri alarak ağız kısmını birleştirelim. Evet arkadaşlar, içe bakan tek kısımları, içteki tek ilmekleri alarak ağız kısmının birleştirmesini yaptım. Şu şekilde arkadaşlar ipimi biraz arada gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar yapraklarını yapacağız. İpimi hemen şuradan şöyle 1, 2, 3. sıra, 2. sıra istediğiniz yerden alabilirsiniz. Şu şekilde aldım. Zincir çekerek ipimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Birinci değil ikinci zincirden itibaren zincirlerin içerisine sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, zincirlerin içerisine sık iğne yaparak devam ettim. Hemen yan ilmeğe geçiyorum. Sık iğne yaparak yan tarafına geçtim. Şuradaki arkadaşlar bu ipimi şu turuncu ipimin yanına alıyorum.
Hemen
Örmeye devam ediyorum arkadaşlar. 1, 2, tekrar 9 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dönüyorum. İkinciden itibaren sık iğne yapıyorum. 1, 8. Zincirlerin içerisine 8 tane sık iğne yaptım. Hemen yan kısmına, yan ilmeğe sık iğne yaparak geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 9-10 tane, kaç tane isterseniz saplarını yapalım. Evet arkadaşlar, istediğim kadar saplarını yaptım. Şöyle hemen yan kısmına batıyorum. Yan kısmına battım arkadaşlar. Buraya da sık iğnemi yaparak son sapımı sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Bu kalan ipimi de arkadaşlar iğne yardımıyla aynı yerden batıp bu iki ipimi olduğu yerden çıkarıyorum. Bu şekilde saplarını da tamamladık. Ben toplamda arkadaşlar 3, 5, 6, 7, 8, 9 tane sap yapmışım. Siz de istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bu ipimi biraz kısaltıyorum. Bu ipleri birbirine düğümlüyorum arkadaşlar. Düğümleyip tığ yardımıyla içeriye alalım. Evet arkadaşlar, havucumuzu tamamladık. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.